Siz de benim gibi matematikte iddialıysanız bu oyun modu tam da size göre. Ee, ben tabii sert modu seçiyorum ama genellikle herkes kolay seçiyor ama başlayalım tabii ki de hemen. iki artı iki dört tabii ki de, yani bu dünyanın en kolay sorusu. dokuz eksi iki yedi, bu çok basit bir e, çıkarma işlemi. Bu da çok basit, beş. Hızlı bir şekilde bunlara cevap vermek çok kolay zaten. Bazı yerlerde zor olabiliyor. Bu dokuz çok kolay. E, bu da çok kolay. Rakiplerim genelde basit sorularda eğleniyor. Bu dört. E, bunun da kolay bir şekilde cevabını verdik. Çıkartma işlemlerinde zorluklar olabiliyor. Ee, yani anlık bir şekilde o eksiyle artı karıştırılabiliyor. Gördüğünüz gibi zaten altı eksi bir beş. Çok basit bunun da cevabı. Bazı sorular örüntü soruları olabiliyor. Bunların da e, kafa karışıklığı yaratma, yaratması çok doğal. E, bunun da cevabı altı arkadaşlar. on üç nokta ikiyi çok kolay bir şekilde on üç nokta beşin altında kaldığı için hemen on üçe yuvarlayabiliyoruz. Ardından bir örüntü sorusu geliyor. dört, sekiz, on iki, on altı. Yani aradaki dört fark var ve rakibimi eliyorum.
Ve dansıma devam ediyorum.